Merhaba arkadaşlar, Can Demet Fan kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in ve Can Yaman'ın yeni ödül törenine katıldığı ve ödül töreninden olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in ödül töreninden oldukça yeni, çok güzel kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir aynı ortamda olacak. Herkes onları çok merak ediyor. Onların birlikteliğini ve birbirlerine nasıl davranacaklarını çok merak ediyor. Sizler için en ince detayına kadar sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve ödül töreninden olan en son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Videomda bulunacak. Kanalımda ödül töreninden olan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bize yepyeni kareler.